He bir zahmet.
Hadi let's go.
Bır.
beş dakikamız, üç hata hakkımız ve üç modülümüz var.
Olay.
Ha?
Umarım.
Yine kadar olurum. Yapacağım işte onu şimdi. Aa.
Ee, Simon Says var. Ee, az siktir ya. Morse alfabesi var. Morse kodu var. Bu- e, Murat, kablo var.
Ha?
altı tane kablom var.
Ne yapayım?
Soru sor.
Sarı var mı?
Var bir tane.
Ee, kaç tane beyaz var?
Bir.
<laughs> Kırmızı var mı?
Yok.
Sonuncu kablo kes.
Kestim. Tamam. Morse alfabesine en son döneriz. Ee, Simon Says var Murat. Yeşil yanıyor.
Murat sen
Ve seri seri kodumda sesli harf var.
varsa yeşil mi yani dedin?
Evet.
Sarı.
Tamam. Yeşil mavi.
Sarı kırmızı. En büyük cimbom.
Yeşil mavi mavi. Sarı kırmızı kırmızı. Bitti. Tamam. Şimdi Morse alfabesine döneceğim. Bir sıfırlansın. Ee, bunu Murat kağıt kalem
Deneyeyim mi?
Adresi kimdi?
alın, çizdireceğim.
Deneyeyim mi Morse'u?
Lan senin barak kadar kafadan yaparım. Oku.
U- uzun kısa uzun uzun.
Tamam.
Ne?
Uzun kısa uzun uzun.
Uzun uzun uzun.
Tamam.
Uzun kısa.
Tamam.
Uzun kısa uzun kısa. Aa, dur karıştırdım. Dur bir, bir birazdan bir baştan başlasın, tekrar söyleyeceğim.
Ha, o, o da doğruydu.
Dur bir dakika. Uzun kısa.
En başı bu mu?
Uzun kısa uzun kısa. Kısa uzun. Uzun kısa uzun uzun.
Ne diyorsun amına koyayım?
Uzun uzun uzun. Uzun kısa. Uzun kısa kısa. <laughs> Yardım edin.
Bulan var mı şu an? Bekle dur, not defteri açayım da bir tane amına koyayım.
Oğlum en başta Y ile başlarız, sonra D işte başka bir harfa değil.
Uzun kısa uzun. Ya dur kardeş dur. Daha daha vaktimiz var zaten.
En başa al Yusuf. En başa al amına koyayım.
Birinci harfi söyle.
Tamam, bir baştan başlasın. Sus sus bir dakika. Baştan bir başlasın.
Ato sen de harfi söyle, ben de yazayım buraya amına koyayım.
Tamam.
Kaçırdım kardeş.
Senin ben kafanı sikeyim.
Senin kaf <laughs> kafan yok.
<laughs> Dur daha
Sende akıl da yok.
<laughs>
daha vaktimiz var. Dur bekle dur.
Sıçtık be.
Sen malsın.
<laughs>
Kardeş baştaki harf uzun kısa uzun uzun değil miydi zaten ya?
Evet, uzun kısa uzun uzun.
Tamam Y o zaman işte yazdım.
Tamam ye işte. He.
Uzun uzun uzun.
O.
Uzun uzun. He. Yonca kardeş. Bir tane var zaten Y ile başlayan.
Uzun kısa uzun. Tamam ha- hadi. Ne o? Kodu?
Yok.
Yonca üç bin beş yüz yetmiş beş.
M H Z.
Hertz'i de. Frekansı da yani.
yetmiş beş. Tamam.
<laughs> Kafanı
Uzunlar kısalar.
<laughs>
amına kodum.
Kanka o kadar hızlı söylüyor ki ilk harfimi söylüyor, ikinci harfimi söylüyor. Ben onu karıştırdım.
Ama biri üç dakika yirmi saniyede yapmış. Yetişememişiz.
Olabilir.
Ah.
Something's different.
De haydi.
beş dakikamız, üç modülümüz, üç hata hakkımız var. Let's go.
Bır.
Aa, burada galiba karmaşık kablo geliyor lan.
Yaparık kardeş. Hayırdır yani.
Bakayım. Ee, sayılı olan var Murat. Düz düz kablo var Murat. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Ne güzel. Sarı kablo var mı?
Sarı kablo bir tane var.
Bir tane mi var?
Hı hı.
Kaç tane beyaz var?
iki.
Dördüncü kabloyu kes ama.
Kestim. Karmaşık kablo var arkadaşlar. Bu saydığımız bir mavi oldu, iki mavi oldu gibi.
Ha.
Ee, şu an ekranımda üç yazıyor Murat.
Ekranda üç yazıyor. Lan nerede o? Heh. Üçüncü sıradaki tuşa bas.
Üçüncü sıradaki tuş bir. Tamam. Şu anda ekranımda bir yazıyor.
dört etiketli tuş.
dört etiketli tuş ikinci sıra. Bastım. üç yazıyor.
Üçüncü sıradaki tuş.
Üçüncü sıradaki tuş iki. üç yazıyor.
İkinci aşamalı bastığında aynı sıradaki tuş.
İkinci sıradaki bir. Ekranımda bir yazıyor.
Birinci aşama aşama bastığımda aynı etiketteki tuş.
bir, üç. Tamam. Şimdi karmaşık kabloyu ben not alacağım.
Söyle.
Bir dakika.
Selam aleyküm.
Ben bir beş dakika gidiyorum. Şükrü abi benim yerime baksın.
Mavi, siyah, kırmızı. Bir de sarı.
Kırmızı var mı?
Bilmiyorum, belki denk gelir. Kanka ilk mavide ne yapıyorum?
İlk mavi mi? Heh.
Birinci mavi.
Nasıl yani?
Lan bunların sıralamaları var ya işte. Çapraz kablolu olan şey. A, B, C'li olan.
Yok, yalan söylüyorsun.
Kafam yandı. Karmaşık kabloyu nasıl yapıyor?
Lan.
Şimdi mavi renkte bakayım bu kimle kesişimden? Yıldız sembolü var mı içi dolu?
Lan o değil, o değil. O ledli medli olan o değil.
Karma, kırma, karmaşık kablo diyorum pezevenk.
Adı o mu onun?
Karmaşık kablo bu. Çizgili nokta nokta çizgi nokta falan giden bir şeyler var.
Yok o değil, o değil, o değil. Böyle sıralı olan, sıralı.
Sıralı kablo. Tamam, birinci neydi dedin?
Birinci mavi.
Birinci mavi.
Nereye gidiyorsa keseyim.
B'ye gidiyor mu?
B'ye gitmiyor birinci mavi.
He, nereye gidiyor?
A'ya gidiyor.
İkinci mavi A veya C'ye gidiyor.
Tamam kestim.
Tamam.
A veya C'ye gidiyordu, kestim.
Tamam. E.
Biri, e, birinci mavide na, hiçbir şey yapmıyorum herhalde. B'ye gidiyorsam kesiyorum.
Sıralı kabloymuş onun adı.
B, B, B'ye şimdi şöyle yazıyor. Birinci mavide şuna bağlı ise kes diyor. Altında da B var.
Tamam B'ye bağlı değil, kesmem. Tamam. Birinci siyah.
Birinci sıraya A, B veya C'ye bağlıysa kes.
Tamam kestim her türlü. E, üçüncü mavi.
Tamam. Üçüncü mavi B'ye bağlıysa kes.
Değildi, geçtim.
Tamam.
Dördüncü mavi.
A'ya bağlıysa kes.
Tamam. Birinci kırmızı.
Birinci kırmızı C'ye bağlıysa kes.
İkinci kırmızı.
O da B'ye bağlıysa kes.
Tamam.
Birini kes artık amına koyayım.
Üçüncü kırmızı.
A'ya bağlıysa kes.
Dördüncü kırmızı.
Yani, sağlık.
A veya C'ye bağlıysa kes.
Tamam. Bitti arkadaşlar.
Bu kolaymış. Amına koyayım, karmaşık kablo dedin ilk başta kafam yandı. Bakayım bakayım.
İşte benim kaçıncı olduğunu ta- he onu ben yanlış söyledim. İsmini bilmiyordum. Ben bunu karmaşık kablo olarak biliyordum da.
Sıralı
Ne mavi
Unutmama.
kablo.
diye bir şey yok.
Ben nereye söyledim?
Unutmama.
Ben hiç bakmadım ha.
Arkadaşlar benim dışımda bu oyunu bitiren bir kişi var ve on üç saniye kala bitirmiş.
Hepsi lan.
Salak. Salakmış.
Ee, beş dakikamız, dört modülümüz, üç hata hakkımız var. Başlayalım.
Başına bu.
Başlayalım.
Hadi artık, bu çok geç geliyor bu ekran. Hah. Ee, bir tane yine Allah kahretsin ki frekansımız var. Heh, şimdi karmaşık kablo var ama önce Volkan bir tane tuş var. Kırmızı iptal et yazıyor üstünde.
Kırmızı iptal et.
Bir...
Ha. Bakın.
Murat ekranımda bir yazıyor.
Hemen ikinci sıradaki tuşa basıyorsun o zaman.
<laughs> İkinci sıra dört. Ee, ekranımda üç yazıyor.
İlk sıradaki tuşa basıyorsun o zaman.
Birinci sıra bir. <laughs> Sen niye böyle? Bana emrivaki konuşma lan. Gerçi patlayacak olan benim. iki yazıyor ekranımda.
Birinci aşama önceki bastığın tuşla aynı hareketli tuşa bastın.
Etiket <laughs> dört iki. Tamam. <laughs> Ee, dört. dört yazıyor.
İkinci aşamada bastığında aynı sıradaki tuşa basıyorsun şu an.
<laughs> Şu anda basıyorum. Birinci sıra bir.
üç.
Dördüncü aşamada bastığımla aynı tuşa bastım.
Etiket.
He.
Tamam. Hallettik. Volkan.
Yusuf.
Heh.
Bombada ikiden en fazla pil var mı?
Ee, yok, ikiden fazla yok. İki tane var.
Tamam. Basılı tut.
Tuttum. Mavi yanıyor.
Mavi yanıyor. dört bulundurduğunda bırak.
Bıraktım. Karmaşık kabloya gelin arkadaşlar.
Gelelim bunu beş kişi anca yaparız.
Tamam, aynen. Şu an ilk kabloda kırmızı var, mavi var. L E D, L E D'i yanmıyor ve işareti de yok.
Okey.
Kırmızı mavi var dedin değil.
Evet.
Kırmızı mavi dur.
O zaman amına koyayım şu. S. Del mi atar?
S aynen.
S ne, ne yapıyoruz işte S'de?
He.
L E D'i yanmıyor.
Seri numarasının son rakaması sus lan.
Heh.
Seri numarasının son rakamı çiftse kes.
Çift. Vallahi çift. Şu anda kırmızı var, beyaz var.
Kes o zaman hadi.
Yani beyaz renksiz zaten. Kırmızı var, L E D'i yanıyor, işareti de var.
Kırmızı.
Kırmızı var ya.
Yedin yani.
L E D'i yanıyor, evet. Ve ışı, şey, işa-, işareti de var, evet.
Bir, bir de üstüne işareti var malı. He, o zaman bu da H. Değil.
Bakıyorum. Haş değildir ya.
H'tır ya.
Beyaz diye onun rengi yok.
Değil değil.
Yani
Tamam oğlum bak şimdi kırmızı ışığı yanıyor.
sen dedin kırmızı ile mavinin arasında.
O zaman pi amına koyayım.
Po.
Tamam, hadi hadi, hadi seri.
Po ya da pi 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 pi.
Tamam, ne, nedir o, ne yapayım?
Pipi.
Onun da
<laughs> Para
bombada iki ya daha fazla pil varsa kes.
Dur bir dakika.
Yok da geç o zaman.
Ha, bir daha söyle.
Geç geç geç.
Kesiyorum. Kestim. E, aa kestim.
Kesme lan geç.
Bir şey olmadı ama. Şu an e, be- beyaz kablom var.
Kesme var.
Renksiz, ledsiz, işaretsiz.
Ha, kes diyormuş lan.
Ne?
Ne renk var, ne led var, ne işaret var.
Hiçbir şey yok. Tamam kes.
Kestim.
Aynen kes.
Yine yine az önceki gibi sadece kırmızı olan var. L E D'i yanmıyor, işareti yok. Sadece kırmızı.
Sadece kır
O zaman
sadece kırmızı var. Başka hiçbir özelliği yok değil mi? S oluyor gene işte.
he.
Aynen S oluyor.
Son rakamı çiftse kes. Seri numarası.
Son rakam çift. Kestim. Mavi var arkadaşlar. L E D'i yanıyor.
Navi.
Evet.
Navi var. L E D yanıyor.
İşareti yok.
O. Bu sefer O.
Po. He.
Para, bombada paralel port varsa kes.
Paralel port var. Kesiyorum. Ee, bir tane daha mavi var. L E D'i yanıyor. İşareti de var bu sefer.
O zaman bu sefer de
O zaman H'dır.
Hı.
H.
Kesme.
Haş hem
Kesme.
Kesme.
kırmızı hem mavi değil miydi lan?
Bir dakika dur.
Kırmızı, mavi, sembolsüz, ışık açık kapalı her şey. Po. Po po po. Po da oluyor, H da oluyor oğlum.
Tamam.
H olmuyor abi.
Kardeş kırmızı değil. Sadece mavi kablo. L E D'i yanıyor. İşareti var.
Hem L E D yanıyor hem mavi hem işareti var.
Tamam po.
Hayır bir dakika.
Po oğlum ha işte la. Uzun.
Tamam Po'da ne yapıyorum? Söyle Murat.
Paralel port varsa kes.
Tamam. Kestim. A- Yarra yediğimizin resmidir çünkü frekans var arkadaşlar.
Evet.
Ee,
Ha.
uzun kısa uzun.
Morse alfabesi desene amına koyayım.
Uzun uzun uzun.
Yine yonca kardeş büyük ihtimalle.
Uzun kısa uzun. Kısa uzun. Yine Y ile mi başladım ben?
He, uzun kısa uzun uzun demedim mi ilk başta?
Dur bekle. Uzun kısa uzun.
Ha, uzun kısa uzun. He.
Uzun uzun uzun.
Uzun kısa uzunu bulursan bitecek de bu.
Uzun kısa uzun uzun.
Uzun kısa uzun uzunu bulsana Atom. He. Oyun oyun.
Yarra yedik.
Koy koy
Oyun la oyun oyun.
Tamam söyle ne?
koy.
üç beş dört iki.
<chuckles> üç milyar beş yüz milyon beş yüz kırk
Arkadaşlar dokuz nokta altı saniye. Aa biz az öncekinden daha salakmışız demek ki, değil mi Volkan?
He, bir an bulamadık.
Evet kanka var salaklık mı?
<laughs>
<laughs>
Ya kardeşim biz daha akıllıyız her türlü. Senin salaklığın amına koyayım. Tuşu kaçırıyorsun.
<chuckles>
Ne?
<chuckles>
Hiçbir şey yapmadım.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Videoyu çek, videoyu çeken kim?
Sö- hepsini söyledim.
Bana söylesenize bir.
Benim, benim.
O zaman senin salaklığın.
Evet.
İtiraz olan var mı dedim ben? Senin dışında.
Bunu daha önce biz bir buçuk dakikada bitirmişiz ha.
İyi yani.
Çok iyi. Ne o zaman çok salak.
O zaman beş kişi falandık. Yok lan.
Hmm.
Ben Erzurum'dayken oynadım.
Ziya vardı, Esin vardı.
Evet, sen Erzurum'daydın.
Atu vardı, ben vardım.
Ben Erzurum'daydım.
Ben de vardım kanka.
Şükrü de var.
Ne var? beş kişi varmış oğlum.
Evet.
Bir zahmet yapak bir dakika amına.
Bana
Hadi başla.
O zamanlar hani öğrendiydik her şeyi.
gene sanırım şey verdi.
Şimdi hatırlamıyoruz ki amına koyayım. İlk
Arkadaşlar bunu da öncekinde on beş saniye kala yap bitirmişiz. Ee, beş dakikamız var.
Tamam.
beş modülümüz var. üç hata hakkımız var. Yasko burada mısın?
Siktir et yok.
Kardeş üç kişi nasıl yapacağız?
Ya sen kafanı yorma.
Tamam devam devam siktir et.
Şşt. Şimdi beşinde Morse kodu veriyormuş. Yarrağı yedik yemin ediyorum.
<laughs>
<chuckles> Kesin yeriz kanka.
Ee, az siktir. Şifre çözmece var Murat. Kelimeden şifre oluşturmaca. Karmaşık kablo var, düz kablo var. Murat önce düz kabloya bak. beş kablom var. Volkan e, beyaz tuşum var <laughs> üstünde basılı tut yazıyor.
Ne yapayım? Son kablon siyah mı?
Evet.
Seri numarası rakamı tek mi?
Evet.
Kes dördüncü kabloyu amına koyayım.
Tamam kestim. <laughs> Ekranımda bir yazıyor Murat.
Ekranda bir yazıyorsa ikinci sıradaki tuşa basacaksın kardeşim.
bir yazıyor. İkinci sıra iki. Bir saniye. Bastım ve şu an ikinci sıradakine bastım. Ekranımda üç yazıyor.
İlk sıradaki tuşa bastın kardeşim.
<laughs> İlk sıradaki tuş ne bil bakayım Murat.
Hmm.
otuz bir.
bir.
Üç.
Evet. Ee, şu an ekranımda iki yazıyor.
Birinci aşamada bastığında aynı etiketteki tuşa basıyorsun.
İkiye bastım. <laughs> Dördüncü sırada. Yağmur.
Bravo.
Bir.
Birinci aşamada bastığında aynı sıradaki tuşa basıyorsun. Yani ikinci sıradaki tuş.
O da üç.
Bravo. Nereden bildin üç olduğunu?
Ekranımda <laughs> ekranımda bir yazıyor.
Birinci aşamada bastığınla aynı etiketteki tuş. Bastın.
Bastım, bitirdik. Tamam. Karmaşık kablo var. Ee, Volkan tuş.
Dur, dur. Bekle. Önce düğmeyi söyleyeyim. Şimdi beyaz basılı tut dedin. Doğru mudur?
He, evet evet.
Yanan bir kar indikatörü, indikatörü var mı? İndiktör ne amına?
Kar, kar, kar. Kar yok.
Tamam, o zaman ne yapıyorsun biliyorsun? Basılı tut.
Tuttum. Ee, sarı.
Sarı mı yanıyor? beşte bırak.
Tamam. Karmaşık kabloya geçsenize.
Geçiyoruz.
Geçtik.
Ee, mavi var kanki. Kablonun rengi mavi. İşareti var. L E D'i yanmıyor.
İşareti var L E D yanmıyor.
Evet.
İşareti var. L E D yanmıyor.
O zaman H'dir bu. H ya da P O. L E D'i var.
L E D'i yok. İş, işareti var.
Pardon, L E D'i yok. İşaret.
Aynen.
Tamam. H olmuyor mu atom? Baksa, bak bir. E, sol alttaki H'a bak.
Evet, büyük ihtimalle oluyor.
Tamam.
Bir dakika.
Evet, oluyor.
Dur. L E D, L E D var, ışık yok dedin değil mi?
Evet.
Yok.
Yok. L E D'i yok.
L E D yok.
L E D yanmıyor.
Sembolü var.
İşareti var. Sembol var.
Tamam. İki şey aynı şeyi söyledim amına. Ha, kesme.
Kesmedim.
Kesme kesme.
Tamam.
Baş.
Kırmızı var. Arkadaşlar.
Tamam.
E, L E D'i yanıyor. İşareti yok bu sefer. Sembolü yok.
L E D yanıyor.
Evet. Kırmızı.
Yanıyor.
L E D yanıyor, ışığı yok.
L E D'i yanıyor, ışığı yok. Ne demek? L E D'i yanıyor, işareti yok.
P P P P.
P P kanka.
O da
Tamam, ne yapıyorsun?
Bombada iki veya daha fazla pil varsa kes.
Yok. Geçtik. Bir tane beyaz bir tuş e, kablo var. L E D'i yanmıyor ama işareti var. Sembolü var. Beyaz düz.
E E
Tamam, ne yapıyorum?
Kes.
E
Kestim. Bir tane daha beyaz var. Bu sefer L E D'i var, işareti yok.
He.
E yine kes.
Yok he.
Kestim. Hata yaptık, sağ olun. Ee, bir tane bir tane kır, kırmızı mavi var.
Kesme. He diyor.
L E D'i yanmıyor, işareti var.
<laughs>
Hadi hadi seri.
Po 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 po. İki bombala paralel port varsa kes. Benim olay yeni.
<laughs>
Ben az önce he deyip duruyorum ya. Bunu siz bana he diyor mu sanıyorsunuz?
Tamam yok.
Evet kanka.
Siktir et. Ee, Murat Murat e, kelime oluşturacağız.
He.
Kelime oluşturacağız. İlk sırayı söylüyorum kardeşime. Harf harf.
Kelime oluşturacağız derken
Tamam kardeş, ben hallederim.
<laughs>
Söyle hadi.
Kanka ilk sıra A, <laughs> İ, İzmir'in İ'si, Şule'nin Ş'si,
Tamam. Arşiv.
senin sen,
<laughs>
Orospu'nun O'su, Rize'nin R'si. Tamam, ikinci, ikinci harfe geçiyorum. Zonguldak'ın Z'si, Bursa'nın B'si, Şule'nin Ş'si, Van'ın V'si, Ana'nın A'sı, <laughs> Yusuf'un Y'si, sonra yine Z,
Ere.
Ya
B diye gidiyor. Tamam. E, üçüncü, üç, <laughs> üçüncü harf, e, Hatay'ın H'si, Urfa'nın U'su, Edirne'nin E'si, e, Lüleburgaz'ın L'si, Bursa'nın B'si, sonra yine R.
bu çocuk ne diyor? Parmak.
Üç, e, dördüncü harf Furkan'ın F'si, Hasan'ın H'si, Ebesinin amı <laughs> patladık.
Kardeş bu ne diyor yarım saattir? Anlamadım.
Kardeş bak bir şey diyeceğim.
Ya atom bu saydıklar dört harfli alt alta dizeceksin.
beş beş harften oluşan beş harf, aynen.
Beş harfli bir şey çık bir şey çıkacak da işte. Şimdi karşında kalem kağıt olmadığı için aklımdan yapmaya çalıştım.
Şifreler şifreler
Alacaksın lan kağıt kalem.
O, o
hakkında yazan yerde mi Atom?
he he. Onun da cevabı büyük ihtimalle şeydi yani.
Tamam.
Eee, arşivdi.
Yani bu söylediği bütün harflerden bir tane kelime çıkıyor.
Aynen aynen.
He.
Onu bulacağız. Sikim kelimesini baştan aç.
Tekrar deneye tıkladım.
Arigato.
Ee, yine kelime oluşturmaca var. Ee, sıralı kablo var. Murat ekranıma sayı gelecek birazdan. İki tanem de ama önce kablo var Murat. Altılı.
Sıralı. Ha.
Ne varsa kardeş kes birini gitsin amına koyayım.
<laughs> Hadi sor sor.
Sarı kablo var mı?
Var bir tane.
Aman ee, bir tane mi var sadece?
Evet.
Kaç tane beyaz var?
Sıfır.
<chuckles> Kırmızı var mı?
<laughs>
Ney?
Kırmızı kırmızı.
Var üç tane.
Evet sen ama dördüncü kabloyu kes o zaman.
Gel sıralıya.
Sıralıya gel sıralıya.
Söyle.
Geldim. Ee, bir saniye. Mavi. Hay ananın. Mavi, siyah, sarı. Sarı var mı bilmiyorum ama. Kırmızı.
Sarı yok.
Ee, arkadaşlar ilk mavide ne yapıyorum?
B'ye bağlıysa kes.
İkinci mavi.
A veya C'ye bağlıysa.
A veya C'ye bağlıysa kes.
Tamam. İlk kırmızı.
C'ye bağlıysa kes.
İkinci kırmızı.
B'ye bağlıysa kes.
Tamam. Ee, ilk siyah.
A, B veya C'ye bağlıysa kes.
İkinci siyah.
A veya C'ye bağlıysa kes.
Ee, dur. Üçüncü kırmızı.
A'ya bağlıysa kes.
Dördüncü kırmızı.
A veya C'ye bağlıysa kes.
Üçüncü siyah.
B'ye bağlıysa kes.
Tamam, bitirdik. Ee, Murat ekranda dört yazıyor.
Dördüncü sıradaki.
Bir saniye dur. Amına koyayım. Not defteri yetişmiyor ki.
Hadi bas dördüncü sıradakine bas. Çok caz yapma.
Dördüncü iki. Tamam. Ee, ekranımda iki yazıyor Murat.
Birinci aşamada bastığında aynı sıradaki.
Dördüncü sıra üç.
Geldi.
Ekranımda üç yazıyor.
Üçüncü sıradaki.
Üçüncü sıra iki. üç yazıyor.
İkinci aşamada bastığında aynı sıra.
Dördüncü sıra üç. üç yazıyor.
Dördüncü aşamada bastığında aynı etiket.
Tamam, hallettik. Bir tane daha var. Yine dört yazıyor kardeş.
Dördüncü sıra.
Tamam. Bastım. üç.
İlk sıra.
Tamam. Uçu yetmiyor lan. bir.
İkinci aşamada bastığında aynı etiket.
iki. dört. Tamam. dört yazıyor.
<clears throat> İkinci aşamada bastığında aynı sıradaki.
Birinci sıra dört. bir yazıyor.
Birinci aşamada bastığında aynı etiket.
bir. Tamam, hallettik. Burayı da mı halletmişiz? Ee, karmaşık bitti. Bu bitti. Evet, kelime oluşturmaca var Murat. Hazır mısın? Kağıt kalem var mı?
Dur.
Var benim.
Başla.
İ- İlk sırayı söylüyorum. Y- Yusuf'un Y'si, Seda'nın S'si, Ahmet Ahmet'in A'sı, Bursa'nın B'si, Iğdır'ın I'sı,
Söyle. Tamam. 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 Lüleburgaz'ın L'si var mı?
Üzgün'ün Ü'sü. İk- İkinci harfe geçtim.
Tamam.
Iğdır'ın I'sı, Van'ın V'si, Orospu'nun O'su, Jale'nin J'si, Bursa'nın B'si, Zeydan'ın Z'si, Üç, üçüncü harf e, Jumanji'nin J'si,
Hı hı. Hı hı. <chuckles> Evet. Evet. Tamam. Tamam.
Az önce Jale
İbn, İbne'nin İ'si, Lale'nin L'si, Özgür'ün Ö'sü, Van'ın V'si.
Tamam. Tamam.
Çıkan bir şey var mı? Üzgün'ün Ü'sü.
Bak. Tamam. Devam et sen.
Bitti, süre bitti amına koyayım. Nereye devam ediyor?
Nasıl sen süre bitirirken patladık mı?
Evet.
Salaksın kardeş, ne diyeyim ki?
Lan ne yapayım, sayıyorum tek tek.
Ben bilmiyorum kardeş, hızlı say. Niye şey benim ki A, B, C, C diye söyle amına. Yara.
Kardeş karışır o zaman. U, Ü, V falan giriyor birbirine.
Girmez girmez.
Tamam o zaman hadi bakın bir de öyle deneyek.
Koş cevabı ki amına koyayım zaten.
Başladık. Ee, maze var Murat. Labirent var. Karmaşık kablomuz var. Ee, yine kelime oluşturmaca var. Ee, şu kelimeli olan var. Şey nerede Şükrü? Murat, ekranımda iki yazıyor.
Geldim kanka.
Amına koyayım, karar ver hangisini yapacağız?
ikiden başla.
İkinci sıradaki duş.
İkinci sıra üç. üç yazıyor.
İlk sıradaki duş.
bir yazıyor.
İkinci aşamadaki bastığın aynı etiket.
Tamam, birinci sıradaydı. iki, birinci. iki yazıyor.
İlk sıradaki duş.
İlk dört. iki yazıyor.
İkinci aşamada bastığında aynı etiket.
Tamam, hallettik. Ee, ekranımda dur yazıyor Şükrü. Dur.
Ee, sol en alt.
Evet. Evet yazıyor. Ee, bu arada Volkan kabloya geç.
Ee, tamam.
Karmaşık kabloya. Hah. Devam et.
Tamam.
Say sen say.
A.
Devam et.
I. Orta.
Kaç H'li? Kaç H'li?
üç L'li.
Tamam, hallettik. Şu an ekranımda birinci yazıyor.
Ee, sağ üst.
Sağ üstte evet yazıyor. Volkan, e, ilk kablom kırmızı, L E D'i yanıyor, işareti yok.
Tamam. A. I.
Tamam, hallettik hallettik, dur.
Kırmızı kablo sadece L E D yanıyor. Değil mi?
Aynen öyle, işareti yok. Ekranımda ama yok yazıyor. Arada boşluk var ama yok.
Ee, sol orta. Sağ orta kanka.
Sağ ortada tamam yazıyor.
Tamam yazıyor bir dakika. Orta. Hayır. Birinci. Evet. Ih. Hiçbir şey.
Tamam, hallettik hallettik, bitti bitti bitti.
Tamam.
Yusuf, ikide veya daha fazla pil varsa kes.
Heh. Ee, kesmiyoruz. Yine kırmızı kablo var. İşareti var. L E D'i yanmıyor.
Sadece işareti var bu sefer. O zaman E kes.
Aynen. Tamam, yine aynısından var. Bir tane daha kestim. Bir tane daha kırmızı beyaz işareti ananı senin
Patladık mı lan?
e, yo yo kırmızı e, yine aynısı lan bunun. Kestim, tamam, bitti. Bir tane maze var Murat.
Tamam söyle.
E, işaretlerin ikisi de soldan ikinci sütunda. Biri en üstte, biri en altta. E, git aynen.
Soldan ikinci sütunda mı? Biri en üstte biri en alt. Tamam.
E, gideceğim yer sol en alt.
Sol en alt.
Aynen. Ben de ben de o üstteki işaretin iki sağındayım.
Okey, sen neredesin?
Bir, iki sağındayım aynen.
Tamam. Bir aşağı yap.
Yaptım.
Bir sağ.
Yaptım.
Bir yukarı.
Yaptım.
Bir sağ.
Tamam.
İki aşağı.
Yaptım.
Bir sol.
Yaptım.
Bir aşağı.
Tamam.
İki sol.
Yaptım.
Bir aşağı.
Yaptım.
İki sağ.
<laughs> Yaptım.
Bir aşağı.
Evet.
Sonra işte bir, iki, üç, dört sol.
Tamam, daya sola. Tamam, bitirdik bunu da.
Aynen öyle.
Son bir tane kaldı, kelime oluşturmaca. Murat söylüyorum.
Gel hadi gel. Hızlı söyle.
Heh.
Ü, M, R, C, Z, B. Bu kadar. İkinci harf G, I, F, U, Ş, J. Üçüncü harf Ü, J, F, Ç, H, T.
Dur.
Dördüncü harf D, Ü, S, O, K, Y. Bu kadar. Son harf de I, P, V, Ç, I, B.
Hı.
Bu kadar.
Bitti.
Hızlı hızlı.
Ü ile başlayan bir şey arama abi.
Binek.
Ha?
Binek, bitki. Bu ikisinden biri.
Binek mi?
Binek veya bitki.
Bitki. Tamam, hallettik.
Woo!
kırk dokuz saniye kala.
Atlamadık değil mi?
Nice.
Güzel güzel.
Yeter ya.
Yeter mi?
He.
Bakayım video ne kadar olmuş. Videoda bir saat olmuş. Hadi bakayım bunu nasıl editleyeceğiz.
Onu bir saat kimse izlemez amına koyayım.
<chuckles>
Bir saat vermeyeceğim direkt zaten. Keseceğim, biçeceğim.
yirmi dakika yirmi dakika ver. üç bölüm. Ananı sikim.
<laughs> Daha yarın da oynarız.
Kanka ikişer bomba ikişer bomba ver.
Yarın da oynarız.
Oynarız kanka, sıkıntı yok. Yarın ben daha erken gelirim hatta.
Hı.
Güzel.
Hı.